Bütün motor sporları tutkunlarına ve F bir fanlarına merhabalar. Ben Emre Baltoğlu. Bugün bir kez daha karşınızdayım ve motor sporları dünyasının F bir ile beraber öne çıkan haberlerine sizlerle beraber kısa bir tur yapacağız. İlk olarak başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Renault ve Vettel ilişkisine gidiyoruz. Bugün de yine konumuzla, haberimizle bir bağlantısı olsun diye Renault'un tişörtünü giydim bugün. Bu şekilde karşınıza çıkmaya çalışıyorum genel olarak. İsterseniz artık konumuza geçelim tam manasıyla. Renault takım patronu Abiteboul açıklamalarda bulundu ve bu açıklamalarında da Vettel'e de değindi. Gelen sorularla beraber Sebastian Vettel'e, Daniel Ricciardo'ya değindi. İlk olarak bununla başlıyoruz. Kendisi fırsat bulmaları halinde Sebastian Vettel'i takıma getirmek isteyeceklerinden bahsetti ama onun öncesinde de kendi elimizde zaten Esteban Ocon ve Daniel Ricciardo gibi iki tane güzel pilot var dedi kendisi ve bu iki sürücüyü takımımızda tutmak ilk olarak aslında onlardan ziyade bize bağlı dedi. Çünkü biz ne kadar gelişebileceğiz, ne kadar ileriye atılım yapıp kendilerini elimizde tutabileceğiz. Bu olay tamamıyla bize bağlı dedi. Burada aslında Abiteboul'un Daniel Ricciardo'yu elinde tutmasının ne kadar zor olduğunun farkında olduğunu görüyoruz. Çünkü Daniel Ricciardo şu anda boşa çıkması halinde net bir biçimde en az üç dört takım kendisini almak isteyecektir. Çünkü Daniel Ricciardo bundan önce yaptıklarıyla beraber, bundan önce başardıklarıyla beraber zaten kendisini kanıtlamış ve bir o kadar da başarılı, bir o kadar da tecrübe, tecrübeli bir isim. Ki adı da zaten Ferrari ile de anılıyor. Şimdi bu tarafı geçecek ol- olursak Vettel ile alakalı konusuna gelelim. Eğer Daniel Ricciardo giderse yerine Sebastian Vettel'i almayı düşünür müsünüz? Soru buydu. Abiteboul sonrasında şundan bahsetti. Geçtiğimiz senelerde zaten Sebastian Vettel'le birçok şampiyonluklar, birçok galibiyetler elde ettik. Yani Vettel'le de arasının iyi olduğundan, Renault ile arasının iyi olduğundan bahsetti Sebastian Vettel'in ve ekledi. Ama dedi Sebastian kesinlikle çok iyi bir pilot ama dedi ben yine de geçmiş pilotlardan ziyade, eski pilotlardan ziyade gelecekteki e, pilotlarla yarışmanın e, heyecanı içerisindeyim dedi. Aslında burada akademiyi kastetti ve işte akademide Lundgaard gibi bir ismimiz var. F ikide yarışan Lundgaard gibi bir ismimiz var. Onu çıkartmak isteriz yukarıya dedi ama şimdi ya boşa çıksa Sebastian Vettel olası bir Daniel Ricciardo gelişinde net bir biçimde Lundgaard mı Vettel mi tercihinde tercihini Vettel'den yana kullanacaktır. Yani burada e, hepimiz hemfikir oluruz bana kalırsa. Çünkü burada Abiteboul biraz daha politika yaptı diyebiliriz bu olay karşısında. Tabii şu anda aslında baktığımız zaman Vettel'in Ferrari'de kalma durumuna bir göz atarsak, eğer Sebastian Vettel geçtiğimiz seneye nazaran daha iyi bir performans çıkartırsa, ufak bir kıvılcım, ufak bir hareketlenme olursa kendisinde Ferrari seve seve takımda tutacaktır kendisini. Çünkü e, Mattia Binotto'ya baktığımız zaman Vettel'le arası gayet iyi, takımda kalmasını istiyor. Evet, Charles Leclerc'le belki uzun vadeli bir anlaşma yapmış olabilirler. Geleceğin onun üstüne kurulacağını teyit etmiş olabilirler Vettel karşısında ama Sebastian Vettel de her ne olursa olsun dört kez dünya şampiyonu ve kendisini kanıtlamış bir pilot. Ufak bir kıvılcım, ufak bir hareket gösterdiğinde ben kendisinin rahat bir biçimde Ferrari'de kalabileceğini düşünüyorum. Ama tabii durum öyle olmazsa Renault, McLaren gibi seçenekler de var şu anda. Yine Sainz'la beraber Vettel'in bir takası söz konusu ki bunun öncesinde zaten McLaren bir süperstardan çok çekti. Ağzı çok yandı. O isim hepinizin de bildiği üzere Fernando Alonso. Yani Fernando Alonso'dan bazı problemler yaşandı. Özellikle bayağı yüklü maliyeti vardı. Alonso gittikten sonra maliyet anlamında da bayağı rahatlamış oldu e, McLaren ama olası bir Sainz-Vettel değişimine baktığımız zaman Vettel biraz daha Alonso'ya göre, uygun kelimeyi bulmaya çalışıyorum şu anda ama yani Alonso'nun Honda zamanında özellikle yaptığı şeylerden sonra işte Japonya Grand Prix'sinde iki bin on beşte Honda'nın kendi evinde Japonya'da G P iki Engine diyerek e, Honda'yı aşağılaması sonrasında e, Helmut Marko veya Christian Horner söylemişti. İşte Honda her Alonso adını duyduğunda tüyleri diken diken oluyor diye Honda yetkililerinin. Böyle bir artık adamları harakiri yaptıracak vaziyet duruma getirmişti e, Alonso ve sonrasında kendisi de bildiğiniz üzere takım bulamamıştı gridde. Yani kendisine e, kapısı açık, kapısı açık olan bir takım bulamamıştı Fernando Alonso ve çok yetenekli bir isim. Gerçekten inanılmaz yetenekli bir isim Fernando Alonso ama belki de o an fevriye hareket etmesiyle beraber çok şey kaybetti Fernando Alonso. Keza yine kariyerdeki e, takım seçimleri vesaire bunlar tabii ki de çok etkili oldu. Toparlamak gerekirse Sebastian Vettel'in kaderini en net bir biçimde kendisi e, tayin edecek. Çünkü olası bir iyi performans göstermesi durumunda zaten Ferrari'de kalacaktır benim tahminimce. E, ama tabii ki muhtemelen bir üç sezonluk sözleşme olmaz gibi. En fazla iki sezon e, Ferrari'de en fazla bu süreçten sonra izleyebiliriz gibi geliyor Sebastian Vettel'i. Ama onun dışında şu anda her ne kadar pilot pazarındaki en dikkat çekici isim olan Max Verstappen'in artık işte nereye gidecek sorusu olmasa da baktığımız zaman Hamilton, Bottas, Carlos Sainz, Daniel Ricciardo ve Sebastian Vettel gibi pilotların iki bin yirmi sonunda boşa çıkacağını e, hatırlıyoruz. Tabii ki iki bin yirmi sezonu artık başlayabilirse e, sezon sonunda boşa çıkacaklarını biliyoruz. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum ben. yedi Haziran'da muhtemelen Azerbaycan Grand Prix ile beraber başlayacağız diyoruz biz. İşte yedi Haziran'ı e, baz göstererek, baz alarak aslında geri sayımımızı yapıyoruz ama o zaman da yarışın yapılıp yapılmayacağı belli değil aslında baktığımız zaman. Çünkü virüs ne kadar daha ilerleyecek, virüs ne konuma gelecek, bu da önemli. Virüsten bahsetmişken bir sonraki haberimize geçelim isterseniz. Koronavirüs olayı gridde ilk olarak bildiğiniz üzere McLaren'de çıkmıştı. McLaren mekanikerinin e, koronavirüse yakalandığını duyurmuştu ve sonrasında McLaren Avustralya Grand Prix'sinden çıkmıştı. Avustralya Grand Prix'sinin ertelenme olayı iyice iptal edilme olayı hatta iyice artık rayına oturmuş, hızlı bir biçimde gelmeye başlamıştı McLaren'in çekilmesiyle beraber ve Bugün de yapılan açıklamayla beraber Pirelli F bir çalışanının, Avustralya'da bulunan Pirelli F bir çalışanının koronavirüs testinin pozitif çıktığı duyuruldu ve böylece gridde yer alan, Formula bir dünyası içerisinde yer alan isimlerden koronavirüs sayısının artmaya başladığını görüyoruz. Umalım ki daha fazla ilerlemesin hem dünyada hem gridde, özellikle gridde ilerlemesi durumunda gerçekten yarışların başlamasına sıkıntı çıkartabilir. Şu anda söylenenler arasında tabii ki genelde yaşlıları öldürdüğünü biliyoruz ki bugün de bir sporcu, daha doğrusu antrenör, yirmi bir yaşındaki bir antrenör virüsten dolayı öldü ama onun da ekstra olarak bir lösemi hastası olduğu açıklandı sonrasında. Yani zaten bünyesi zayıf olan birisi. Şu an baktığımız zaman sporcuların olası bir yakalanması durumunda atlatmaları, o problemi atlatmaları diğer normal insanlara göre çok çok daha kolay ve kısa vadeli olabilecek bir şey. Çünkü sporculara baktığımız zaman normal insanlara göre çok çok daha iyi besleniyorlar, çok çok daha iyi spor yapıyorlar ve zaten vücutları zinde oluyor. Keza yine bağışıklıklarının daha dayanıklı olduğunu biliyoruz o konuda. Ama umalım ki dünyadan ve F bir gridinden bir an önce defolsun bu koronavirüsü. Yoksa daha uzun süre bekleyeceğiz gibi gözüküyor koronavirüs sebebiyle yarışların başlamasını. Özellikle şu anda mesela futbol dünyasında büyük bir belirsizlik var. Tıpkı Formula bir dünyasında olduğu gibi. Çünkü bazı ligler ertelendi. Bizim ligimiz mesela ertelenmedi. E, ama orada da şundan bahsediyorlar. Misal Almanya Ligi'nde olası bir ligin iptali söz konusunda söylenen şu: ligde oynayacak on sekiz takım bile bulamazsınız diye bir açıklama yapıldı. Yani takımların direkt olarak iflas edebileceğini söylediler. Formula bire de döndüğümüz zaman şu anda zaten Formula bir marka olarak çok büyük bir darbe aldı. İnanılmaz kayıplara uğradılar parasal anlamda. Bu tüm dünya zarfında şu an öyle ama spor müsabakalarının yavaş yavaş değer kaybetmeye başladığını görüyoruz. Yani parasal anlamda e, müsabakalar sıkıntı yaşayacak duruma geliyor şu anda. Tabii en doğrusu şu anki durumda yarışların ertelenmiş olması. Azerbaycan'da ne zaman yapılacak dediğim gibi bilmiyoruz ama ekstra olarak şundan da bahsedeyim. Bir önceki videoda bildiğiniz üzere Ferrari'nin e, fabrikasının kapandığını söylemiştik. Yani üretimi durdurdu F bir fabrikasına ve otomobil fabrikasına Ferrari. Ama Mercedes bir açıklama yaptı ve e, Mercedes'in bu olayı durdurmadığı anlaşılmış oldu böylece. Bahsettiğim olayda e, doğruluğa, tam netliğe e, geçmiş oldu bir, bir önceki videoda bahsettiğim olay. Mercedes ve Red Bull kaldığı yerden çalışmaların tüm hızla devam ediyor. Onlarda yaşanan herhangi bir problem yok. Bu olay muhtemelen bahsettiğim gibi tekrardan söylüyorum, gelişim yarışında büyük manada, kötü manada zarar olarak geri dönecektir Ferrari'ye. Çünkü ana rakibi olan Mercedes ve Red Bull ikilisi tüm hızla çalışmalarına devam ediyor. Mercedes de bunu doğruladı. Red Bull'da da herhangi bir problem yok şu anda. Bu videolukta bu kadar. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Yarın saat üçte Red Bull'la alakalı teknik bir analiz geliyor. Kendinize iyi bakın.